Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere yıllarca yapmış olduğum fırında but pirzola tarifini paylaşmak istedim. Izgara tadında oluyor eğer bu şekilde yaparsanız. Gerçekten de farklı bir yöntem ve farklı bir lezzet. Özel sosuyla beraber hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle bir kaseye bir buçuk yemek kaşığı silme yoğurdun en sulu tarafından aldım. Eğer evinizde ayran varsa ayran da kullanabilirsiniz. Yoğurdu güzelce çırptıktan sonra yaklaşık çeyrek su bardağına yakın su ilavesi yaptım ve güzelce karıştırdım. Ardından üç dört yemek kaşığı da sıvı yağ ilavesi yaptım. Yine karıştırmaya devam ettim. Şimdi salçalarını ilave edeceğim. Yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığından birazcık fazla domates salçası ilave ettim ve güzelce karıştırdım. Buradaki en önemli püf noktalardan bir tanesi salça oranına çok dikkat etmeliyiz. Çok fazla kullanmayalım. Eğer çok fazla kullanırsak çok lezzetsiz olur. O yüzden bu miktarlar çok yeterlidir. Bu arada buraya kadar geldiyseniz yorumlar kısmına bir emoji veya bir mesaj bırakmanızı rica ediyorum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ederim. Şimdi baharatlarını ilave ediyorum. Bizim için üç tane en önemli baharat var. Bir tatlı kaşığı dolusu pul biber, bir tatlı kaşığı dolusu kırmızı toz biber ve yarım tatlı kaşığı da karabiber ilavesi yaptım. Bundan sonra kullanacağım baharatlar eğer evinizde varsa kullanmanızı tavsiye ediyorum. Eğer yoksa kullanmayabilirsiniz ama gerçekten de lezzet katacaktır. Ancak çok az miktarda kullanacağım. Az miktarda görmüş olduğunuz gibi kaşığın ucuyla zerdeçal, birazcık köfte baharatı vardı evde. Ondan kullandım ve yine çay kaşığının ucuyla da köri kullandım. üç dört damla limon suyu sıktım. Eğer evinizde varsa yumuşatacaktır. Ve bir çay kaşığından biraz az da toz şeker ilavesi yaptım. Ve son olarak da bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilavesi yaptım. Şimdi hepsini güzelce karıştırıyorum. Zerdeçal güzel bir renk verecektir. Şeker ise kızarmasını sağlayacaktır. Limon da biraz yumuşamasını sağlayacaktır. Limonu çok fazla kaçırmayalım. üç dört damla limon yeterli olacaktır. Sosa ilave edeceğim. Sarımsakları hazırlıyorum. Yaklaşık olarak dört beş diş sarımsak kullandım. Bu şekilde ince ince doğruyorum. Sosta olmazsa olmazlarımdandır. Çok güzel yakışıyor. Tabii bilenler biliyor. Bilmeyenler için özellikle söylemek istedim. Sarımsakları da ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Sosa bakıyorum. Bir miktar su ilavesi yapacağım. Yaklaşık olarak üç dört yemek kaşığı su ilavesi yapacağım. Ardından hemen tavukla buluşturacağım.
Burada bir buçuk kilogramdan biraz fazla but var. Pirzola haline nasıl getirdiğimi açıklama kısmında izleyebilirsiniz. Daha önceden bir video yayınlamıştım. Bir kasap yapmıştı sağ olsun. Onun öğrettiği gibi yaptım. İzlemek isterseniz açıklama kısmındaki linki tıklayıp izleyebilirsiniz. Sosun tamamını tavuklara ilave ettim. Ellerimle narin bir şekilde karıştırıyorum. Burada kesinlikle güç uygulamıyorum. Sadece e, sosu tavuklara yedirmeye çalışıyorum. Kesinlikle ezmeyin veya güç uygulamayın. Hepsini yedirdim. Şimdi artık fırına vereceğim. İsterseniz vaktiniz varsa bir üç dört saat bekletin. Daha da lezzetli olacaktır veya akşamdan da yaparsanız daha da güzel olacaktır. Fırını şu anda açtım. yüz elli derecede ısınıyor. Bir tane tepsiye bir miktar su koydum. Yaklaşık olarak yarım su bardağından biraz az. Ve bir miktar soğan, biraz patates ve biraz da sarımsak koydum. Çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. Tavsiye ediyorum. Hep bu şekilde ben pişiriyorum. Soğanlarla biraz sonra salata yapacağım. Patatesleri de istediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Pirzolaları da ızgaranın üstüne diziyorum. E, bu şekilde piştiği için gerçekten de e, çok lezzetli olacak. Izgara tadında olacak. Sizlere garantisini veriyorum. Yıllarca yapmış olduğum tariflerden bir tanesidir. Bu arada hemen şu önemli püf noktayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Etleri lütfen bu şekilde dizelim. Yani ızgara telini geçmesin. Hatta birazcık bir santim de içeride olsun. Bunu yapmamızın sebebi, eğer etler ızgara telini geçerse mutlaka suları fırına dökülecektir kenardan ve fırını temizlemek çok zor olacaktır. O yüzden lütfen bu şekilde dizelim. Fırında ben sizlere göstermek istedim. Tepsiyi de e, ızgarayı da fırına yerleştirdim. Arada bu kadar bir fark var. Yaklaşık olarak yedi sekiz santim fark var. Merak etmeyin, e, patatesler de pişecek, soğanlar da pişecek, etler de pişecek bir saatin içinde.
Aradan otuz otuz beş dakika geçti. Şu anda fırın iki yüz otuz derecede. Ee, bir maşa yardımıyla etleri bu şekilde ters çeviriyorum. İsterseniz her ikisini de, ızgarayı da tepsiyi de kendinize doğru birazcık çekip daha kolay bir şekilde çevirebilirsiniz. Hemen soğanları ve patatesleri de çevirip fırının kapağını kapatacağım. Yaklaşık olarak yirmi beş dakika daha pişmeye devam edecek. Toplamda altmış dakikanın içerisinde tavuklar da pişti, soğanlar da pişti, patatesler de pişti, sarımsaklar da pişti. Şimdi ben hemen servis tabağına alıyorum. Gerçekten de çok lezzetli oluyor bu şekilde pişerse. E, bu arada biraz sonra da hemen ekşili soğan salatasını yapacağım. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Çok sevdiğim salatalardan bir tanesidir. Et yemeklerin yanına da çok güzel yakışıyor. E, tercihi tamamen size bıraktım. İsterseniz tabii ki de yapmayabilirsiniz ama yaparsanız eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Zaten ızgaranın altına mutlaka bir tepsi yerleştirmem gerekiyordu. E, ben de bu şekilde hep değerlendiriyorum. Yoksa bu tavukların suları fırına akacaktı. Soğanların kabuklarını hemen soyup biraz kalın bir şekilde doğrayacağım. Ardından da sumak ve nar ekşisi ilave edeceğim. Bir miktar sumak göz kararı ve biraz da kendi evimde yapmış olduğum nar ekşisinden ilave edeceğim ve ellerimle güzelce karıştıracağım. Çok şifalı, çok lezzetli. Benim en çok sevdiğim salatalardan bir tanesidir. Bu arada sarımsaklar da pamuk gibi oldu. Çocuklarım çok sevdiği için onlara yaptım özel olarak. Patatesler de çok güzel pişti. Her zaman küçük boyda tercih ederseniz ikisi de, yani tavuklar da, patatesler de, sarımsaklar da ve soğanlar da eşit bir şekilde aynı anda pişecektir. Tepside kalan bir miktar yağ olacak. İsterseniz bu etlerin üstüne biraz sonra göreceksiniz gezdirebilirsiniz. Etler sulu sulu ve çok lezzetli oldu. Eğer sosla bir dört beş saat beklerse çok daha güzel olacaktır veya bir gece beklerse daha güzel olacaktır. Ama bu şekilde de çok güzel. Her zaman yapmış olduğum tariflerden bir tanesidir. O yüzden güvenle deneyebilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.